Arkadaşlar herkese merhaba. Derse Gel kanalına hoş geldiniz. Kanala ilk kez geliyorsanız ne diyelim, hoş geldiniz. Ben Yasemin Hoca. Sizlerle tyt, ayt, kpss, ales gibi derslerin temel matematiğinde gerekli olan sorular, problemler, bunun gibi konular üzerinde soru çözümleri yapıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz. Abone olursanız da bizleri mutlu edersiniz. Bugün faizproblemleri ikinci videosuyla karşınızdayız. Soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. İlk videoda gerekli olan bütün bilgileri sizlere verdik ve sizlerle paylaştık. Sizler için önemli bütün bilgileri ilk videoda bulabilirsin. Oynatma listesinden hepsini görebilirsin. Oynatma listesini takip etmen senin için iyi olur diyerek başlayalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Hani zor bir konu olmadığını biliyorsunuz aslında, değil mi? İlk video bize bunu öğretti bence. Faiz problemlerini gözünüzde açıkçası büyüttüğünüzü biliyorum. Yaklaşım olarak da zor düşünüyorsunuz. Zor hiçbir şey yok. Gene birkaç soru çözümüyle bakın ne kadar kolaymış dedirtebileceğimizi düşünüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Güzel bir özel 7 soru sizlerle birlikte bu soruları anladıktan sonra tertemiz faiz problemlerini halledeceğinizi düşünüyorum ve hemen konuya geçiyorum. Başlayalım arkadaşlar birinci soruyla. Yıllık %72 basit faizle 5 ayda belli miktar faiz getiren paranın aynı faizi 3 ayda getirmesi için yıllık faiz oranı ne olmalıdır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar faizlerin ne olmasını istiyor? Eşit olması istiyor değil mi? Eşit faiz almamı istiyor. Yani faiz 1 eşittir faiz 2 diye düşünmem gerekiyor. Sonra ne yapmam gerekiyor? Birincisiyle başlıyorum. Ana paramı bilmiyorum arkadaşlar. A yazıyorum onun yerine. Sonra faiz oranını yazıyorduk. %72 dedi. 72'yi buraya yazıyorum. Süre ne? 5 ay. Dikkat. 5 yanında ne var? Ay var. Paydaya ne gitti? 1200 gitti. Ne diyor? Bunun eşit olması gerekiyor. Ana parayı bilmiyorum. 3 ayda getirmesi için yıllık faiz oranı. Bunu soruyor. Arıyorum. Faiz oranını arıyorum. Ne kadar süre? 3 ayda diyor arkadaşlar. Yanında ay yazıyor. Alt tarafa ne yazıyorum? 1200 yazıyorum. Şimdi 1200'leri gönderdim. Doğru muyum? Paydalar eşit. A'lar aynı. Güzel. Elimde ne kaldı arkadaşlar? 72 çarpı 5 eşittir 3 çarpı x oldu. Ben x arıyorum. Her tarafı neye bölmem gerekiyor arkadaşlar? 3'e. Bay bay. Ne geldi arkadaşlar buradan? Ne geldi? Bunu 3'e böldüğümde ne geliyor? 3 kere 2 6, 12, 24. Cevap ne arkadaşlar? 24 çarpı 5'ten 120 olarak bulunmuş oluyor. Yıllık faiz oranının ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? 120 olması benim için yeterliymiş diyorum. Değil mi arkadaşlar? Zor bir soru muydu? Hayır. <clears throat> Ama ilk videomdaki sorular kadar kolay bir soru değildi. Oradaki mantığı anlamadan burayı anlamayacaksındır. Dediğim gibi ilk videoya gitmen, eğer kafanı karıştırıyorsa gitmen senin için uygundur. İlk videoya zıpla derim. Hadi bakalım.
İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. İkinci sorumuzu bir okuyalım bakalım. Ne diyor? Kısa bir soru. Kendisi diyor ki yıllık %14 faizle 3 yılda 710 TL olan para kaç TL'dir? Bu faizli para değil mi? Anladığımız kadarıyla. 3 yılda 710 TL olmuş. Bu şu demek, ana parayla faizi topladığım zaman 710 TL olmuş, tamam mı? Burada verilen esas bilgi bu aslında. Sen bunları topladığında bunu elde ediyorsan nasıl yazarım peki? Senin ana paran burada duruyor değil mi? Faizi nasıl hesaplarız arkadaşlar? Ana para çarpı faiz yüzdesi, %14 dediği için faiz oranı 14'ümü aldım. Yanına ne diyorum? 3 yılda. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Süre 3, yıl dediği için payda 100. Arada tek fark bu. Bu ikisinin toplamının bana 710 TL olduğunu söylüyor. Doğru muyum? Şimdi <clears throat> bu para kaç TL'dir? Soru bana ana parayı soruyor kısacası. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bakalım şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ana para, farklı renk bir kalem alalım. Ana para artı, burası 42A yaptı. 42A bölü 100 eşittir 710 ya arkadaşlar. Ne diyoruz? Hop çarp hop topla. 100A 42A 142A bölü 100 eşittir 710'dur diyorum. Doğru muyum arkadaşlar? Peki burası ne oluyor? O zaman ne diyorum? Bu bunun 5 kere 2 10, 20, 5 katı. O zaman diyorum ki burada 1 kalır, burada 5 kalır. Peki ne oldu şimdi? Ana para bölü 100 eşittir 5. Ne yaptım arkadaşlar? 5 çarpı 100 ana para eşittir 500 TL'ymiş deriz. Bizim 500 TL'miz 3 yılda 710 TL olmuş deriz. Sorumuzun cevabı 500 olarak bulunmuş olur. Zor bir problem değildi. Sadece şu kısmı, yani ilk baştaki asıl şu işaretlediğim şeyi düşünmek yeterlidir soruyu doğru yapmak için. Tamam mıyız arkadaşlar? Hadi bakalım, gönderdim. 3'e geçtik. Üçüncü sorumuz ne diyor? Biraz uzun görünüyor, bir bakalım. Üçüncü sorumuz şunu söylüyor. 800 TL'si olan bir kişi yıllık %70 faiz oranı ile parasını 3 aylığına, şöyle bir altını çizmek istiyorum, unutuyoruz sonra, 3 ve ay, dikkat, 3 aylığına faize veriyor. Banka faiz gelirinden %10 fon kesmektedir. Bir kesinti var. Buna göre net kaç TL faiz alır? Net diye konuştuğumuz her şey içinden o kesintinin çıkarılmış halidir. Tamam mı arkadaşlar? Mesela sen normal bir faiz bulursun ama kesintisini çıkarmazsan o senin netin olmaz. Net dediğim zaman elde ettiğim faizden kesintisini çıkartarak tamamen elimde ne kadar, benim ne kadar kazancım olduğundan bahseder. Tamam mıyız? Buradaki önemli detay bu. Kesintisiz faizi bulacağız öncelikle. Bak yazıyorum. Öncelikle kesintisiz, daha kesmeyeceğiz. Faizi bulalım.
Kesintisiz faizi bulalım. Şimdi arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Faiz eşittir değil mi? Hatırladığım gibi 800 TL'si olan bir kişi ana param 800 demektir. Doğru muyum arkadaşlar? 800'ü bir yazıyorum. Sonra %70 ile dedi faiz oranım 70. Sonra ne kadar süre? 3 aylık. Arkadaşlar yanında ay varsa alt taraf ne oluyordu? 1200. Harika gidiyoruz. Bunu bir hesap edelim şimdi. <clears throat> Şimdi bunun 2 sıfırı bunu silsin. Tamam mı arkadaşlar? Şu 3 şunu 4 yapsın. Burada 2 kalsın. Oldu sana F eşittir. Faiz eşittir 2 çarpı 70'ten ne geldi? 140 TL. Yani ben 140 TL faiz alıyorum. Faiz alır diyorum. Önemli burası. Şimdi ne diyordu? Banka faiz gelirinden %10 fon kesiyor. Senin %10 kaybın var. 140'ın %10'u nedir? Dikkat et. Bam bam şunlar gitti. 14 TL kesilecek. O zaman 140 eksi 14 benim cevabım olmaz mı arkadaşlar? Olur. Doğru muyum? Ne geliyor buradan? 126 TL net faiz. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. 126 TL benim neyim olur? Net faizim olur diyorum. Harika gidiyoruz ve 4'e geldik. Dördüncü sorumuzda ne var bir okuyalım. 4 de biraz güzel soru tiplerinden biri diyebilirim. Biraz kafa karıştırmaya yönelik oynayan bir soru tipi. Şimdi dördüncü soru ne diyor bir bakalım. Yıllık %72 faiz oranı ile bankaya yatırılan para bir yıl sonunda 1376 TL olmuştur. Buna göre bankaya yatırılan para kaç TL'dir diye soruyor. Şimdi her şey ortada. 1376 ne? Bak yıllık %72 faiz oranı ile bankaya yatırılan para bir yıl sonunda bu kadar oluyor. Faizle ana paranın toplamından bahsediyor değil mi? Burada bunu görmen önemli. O zaman diyorum ki faizle ana paranın toplamı 1376. Bunu bir yazalım. Şimdi senin ana paran cepte değil mi? Ana para cepte. Şimdi faizi bulalım. Faiz neydi? Ana para A'ydı yazdım. Faiz oranı 72. %72 ise buraya 72 mi yazıyorum? Ne kadar süreyle arkadaşlar? Bir yıl. Sürem bir yıl. Yıl dediği için paydam 100. Bu ikisinin toplamı 1376 TL. Doğru muyum arkadaşlar? Süper. Ne diyoruz? Hop çarp 100A 72A ekledim. Ne geliyor? 172A bölü 100 eşittir 1376. Doğru muyum arkadaşlar? Harika. O zaman ne diyoruz? Şöyle bir bakalım. 172A eşittir. Şunun yanına 2 sıfır atacağım.
137.600. A'yı nasıl buluruz arkadaşlar? A nedir? Her tarafı 172'ye bölerim değil mi? 172'ye böleceğim. O zaman 1300, ya özür dilerim, 137.600 bölü 172 bizim neyimiz olacak arkadaşlar? Cevabımız olacak. Ne yapacağım? Bu bunun 8 katı. Dikkat et. 8 katı. Ana param da buradan ne gelir arkadaşlar? 800 TL olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur diyorum ve güzel bir örnekti. Dikkatli olmakta fayda var. Bir daha kendi başına bir çözmeye çalış derim. Tamam mı arkadaşlar? Güzel bir örnekti. Beşinci soruyla karşınızdayız arkadaşlar. Beşinci sorumuzda biraz daha kafa karıştırmaya yönelik bir soru. İçerik olarak daha detaylı bir sorudur. İyi izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi 3'te 1'i yıllık %20 basit faizle 8 ayda 60 TL faiz getiren bir miktar para yıllık %8 faizle 3 ayda ne kadar faiz getirir diyor. Şimdi A neydi? A bizim ana paramızdı değil mi? Dikkat et şimdi. Peki 3'te 1'i diyor. Ana paranın 3'te 1'i ne demektir arkadaşlar? A bölü 3'tür değil mi? O zaman ana param A bölü 3. Bu kadarını kullanıyorum. Dikkat. Faiz oranım %20. 20'mi yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra ne kadar durdu? 8 ay durdu. Süre yerine 8'i yazıyorum. Yanında ay dediği için paydaya 1200 yazdım. Doğru muyum arkadaşlar? Ve bunun cevabının ne olduğunu söylüyor? 60 olduğunu söylüyor. Doğru muyum arkadaşlar? Harika gidiyoruz. Şimdi buradan bir şeyi bulsak mı? A'yı bulsak mı? Ne dersiniz? Nasıl yaparız? Şöyle bir 20 diyelim. Mesela 20 2'ye böldüm. 60 şurası arkadaşlar. 60. Mesela başka. Bunu 4'e böldüm. Burası 15. Bunu 4'e böldüm. Burası 2. Şimdi ne oldu? 2A bölü 3. Bak 2A bölü 3 eşittir 60 çarpı 15 oldu. Doğru muyum arkadaşlar? Peki şu 2 ile de şurası 30 oldu. Tamam mı arkadaşlar? O zaman A buradan ne geliyor? Bu da buraya çarpım olarak gitti. 3 çarpı 30 çarpı 15 oluyor. Yani cevap 90 çarpı 15 geliyor. Bu ne yapıyor arkadaşlar? 1350 yapmış oluyor. Doğru muyum? Bu da 1350 yaptı. Ben A'yı şu anda ne yapmış oldum? Bulmuş oldum aslında. Evet. Başka ne yapmamız gerekiyor? Bu kalemimizin kapağını bulduk. Şimdi bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar 1350'yi buldum ya ben. Ne diyordu? Yeni bir versiyon var. Bu benim ana param. Unutmayın. 1350 TL. Şimdi diyor ki aynı para, tamam mı?
Yıllık %8 faizle 3 ayda ne kadar faiz getirir? Faiz eşittir. Ana paran 1350. Yazdım. Faiz oranının %8 dediği için 8. 3 ayda diyor 3. Ay dediği için 1200. Hadi bakalım bu işlemi yapacağım. Özür dilerim. Şurası 1200 arkadaşlar. 12.000 yazdım. Tamam mıyız? Tamamız. Hoppa, sıfırlar gitti. Tamam mı arkadaşlar? 3 şurayı ne yapsın? 400 yapsın. Şurası 50 oldu. 8 ile sadeleşti. O zaman ne diyoruz? Faiz eşittir 1350 bölü 50. Doğru muyum arkadaşlar şu anda? Harika. Ne geliyor arkadaşlar faizim buradan? Sıfırlar birbirini götürdü. 5'e bölüyorum. Cevap ne geldi arkadaşlar? 27 TL olarak faiz alacak. Bunu yazmış olduk. Tamam mıyız arkadaşlar? Çok güzel oldu. 27 TL faizle 5. sorumuzun cevabını da bulmuş olduk. Önemli bir soru tipiydi. İki sorumuz kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel iki soruyla karşınızdayız. Soruları anla lütfen. Çok daha rahat yapacaksındır. Bu iki soru bizler için önemli. Altıncı soru. Bir adam parasının 3 bölü 4'ünü yıllık %50'den kalanını, nedir kalanı? 1 bölü 4'ü değil mi? Yıllık %40'dan faize vererek yıl sonunda 3800 TL faiz aldığına göre bankaya yatırılan para kaç TL'dir? Şimdi şöyle yapalım. A ana para değil mi? Hep diyoruz. A dediğim şey neyim benim? Ana param. Dikkat. Arkadaşlar şöyle yazabilirim değil mi? Bir faiz var. İkinci bir faiz var. Bu iki faizin toplamının 3800 TL olduğunu söyledi değil mi? Bunu bir not edelim arkadaşlar buraya. Peki sonra ne oldu? Başlıyorum. Ana param 3 bölü 4'ü ya. A'nın 3 bölü 4'ü 3A bölü 4'lük bir para. Çarpı %50'den diyor. Faiz oranım 50. Kalanı yıllık %40'tan faiz vererek yıl sonunda bu kadar alıyor. Ne kadar? Bir yıldan bahsediyor. Yıl dediği için paydam da 100 oluyor. Doğru muyum arkadaşlar? Birinci faizim bu. İkinci faizim kalanını dedi. 3A bölü 4 ise burası A bölü 4'tür. Çarpı faiz oranım %40 dediği için 40. Çarpı yıl bir yıl duracak tekrar. Yıl dediğim için paydam 100'dür diyorum. Ve bunların toplamının ne olduğunu söyledi bana. 3800 TL olduğunu söyledi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl yapalım? Mesela bu 4'ler gitsin ne olur? 400 olur. Yukarısı 150A olur. 150A artı arkadaşlar burada 440A. 40A bölü 400 arkadaşlar eşittir 3800 diyoruz. Değil mi? O zaman 190A dikkat 190A bölü 400 eşittir 3800. Dikkat. Şu sıfırları gönderelim mi arkadaşlar? Sıfırlara bir bay bay diyelim. Bu bunu götürdü. Tamam mıyız şu anda? 19'un 2 katı 38. Bura şurada 200 bıraktı. Dikkat arkadaşlar. Burada 200 bıraktı.
Sıfırı götürdük. Burada 200 kalmadı mı? Evet. 40 çarpı 200 değil mi bu da? Aynen. A eşittir 40 çarpı 200 cevap olarak gelecek. 40 çarpı 200'dür diyorum arkadaşlar. Peki bunun sonucu ne gelecek arkadaşlar? Tabii ki 4 kere 2 8. Yanında 3 tane 0 var. Ana param arkadaşlar 8000 TL'ymiş diyerek soruyu tamamlamış olduk. Devam mıyız? Mükemmel bir soru çözümü. Ve son sorumuza geçelim. Hadi kurtuluyoruz arkadaşlar faiz problemlerinden. Umarım güzel geçiyordur. Umarım keyifle dinliyorsunuzdur. Kafanıza takılan bir yer varsa dediğim gibi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Nereye oturmadıysa onun üstüne gideriz. Hiç problem değil. Yeter ki öğrenin. 7. sorumuza geldik ve son sorumuzdayız. Hadi arkadaşlar benimle birlikte çözün. Hakkını verin şu faiz problemlerinin. %48 faiz oranı ile bankaya yatırılan 1000 TL kaç günde 240 TL faiz getirir? Arkadaşlar tekrar hatırlatma yapalım. Faiz dediğim şey ana para çarpı faiz oranı çarpı süre bölü arkadaşlar ne olduğuna göre değişiyor değil mi? Şimdi son örneğime saklamak istiyordum. Kaç günde değil mi arkadaşlar? Gün dediğinde de arkadaşlar yıl dediğinde 100. Dikkat, payda 100'dü. Ay dediğinde 1200 ve gün dediğinde 36.000 olarak paydaya yazman gerekiyor. Sadece fark bu. Gün dediği için paydaya 36.000 yazılacak. Tamam mı arkadaşlar? O zaman ne yapacağım? Faiz neydi? %48 faiz oranı ile 240 TL faiz getirir. Ben faizi biliyorum, 240 yazdım. Arkadaşlar ana param ne benim? 1000 TL değil mi? Yukarıda yazıyor bak, dikkat et. 1000 TL ana para. Faiz oranı %48. 48'i aldım buraya. Süre ne kadar arkadaşlar? Süreyi biliyor muyum? Bilmiyorum. Onu soruyor. Kaç günde? T bölü arkadaşlar 36.000. Tamam mı arkadaşlar? Harika. Şimdi ne yapıyoruz? Dikkat. 1000 36.000. 3 0. Şu 3 0 tarafından götürüldü. Doğru muyuz arkadaşlar? Peki. 6'ya böl 8. 6'ya böl 6. Doğru muyum? Devam ediyorum. Şu 8 kere 3 24. Burası 30. Bura gitti. Elimde t eşittir. Hatta şöyle yazayım. T bölü 6 eşittir. Karşı taraf ne oldu arkadaşlar? 30. Peki ne yapıyorum? İç dış çarparsak eğer t eşittir 6 çarpı 30. Yani cevap 180 günde arkadaşlar ne yapıyormuş?
Bize 240 TL faizi getiriyormuş. Yani şu kısmı lütfen gözden kaçırmayın diyeceğim budur. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Yıl dediğinde payda da 100, ay dediğinde payda da 1200 ve gün dediğinde payda da 36.000 kullanarak bütün işlemlerinde faiz eşittir ana para çarpı n çarpı t bölü paydayı sen belirliyorsun. Bunu kullanaraktan bütün soruları yanlışsız, hatasız olarak bitireceksindir ve çıkan her bir soruda zorlanmadan işlemlerini tamamlayacaksındır. Harika bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sırada ne var? İşçi havuz sizleri bekliyor. Oynatma listesini takip edersen bütün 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 konuları liste ve listelenmiş şekilde, yani sıralanmış bir biçimde bulabilirsin. Aklına takılan herhangi bir soru varsa benimle yorumlar kısmından, açıklamalar kısmında bulunan Instagram'dan ulaşabilirsin, sorabilirsin. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni basmayı, kanala abone olmayı, aynı zamanda bildirimleri, yani videolardan haberdar olmak için zil sesi butonunu aktifleştirmeyi unutmazsanız sizler için de güzel olur. Anında videolardan haberdar olabilirsiniz. Merak ediyorum. Sohbet edelim. Acaba düşündüğünüz kadar, kafanızı yorduğunuz kadar zor muydu? Sizi zorlayan bir versiyon muydu? Bunları merak etmiyor değilim aslında. Benimle bunları paylaşırsınız. Güzel bir sohbet de etmiş oluruz arkadaşlar. Video hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel dileklerinizi de bizle paylaşırsanız onlar da bizi mutlu edecektir. Çünkü hepsini okuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir açıklamalar kısmında bir de indirim kuponum var. Size bunu söylemiştim. O indirim kuponundan güzel bir indirim alarak sorularınızı ne diyoruz? Çözdürtebilirsiniz. Bunları söyledikten sonra bir sonraki problem videomuzda sizlerle birlikte olmak üzere diyorum arkadaşlar. Tekrar umarım üstünden geçersiniz, göz gezdirirsiniz ve bu problemlerle bir daha baş etme, yani başınız boşu boşuna yorulmaz. Sizlere ne diyeyim? İyi çalışmalar dileyim. Kendinize çok dikkat edin. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.